Buyur Burdan Bak isimli komedi programında şakalarımla Türk komedi dünyasına yön veriyorum. Güzel bir ekiple çalışıyoruz. Sevdiğimiz değerli arkadaşlar var. Bana oldukça saygı duyarlar, oldukça severler. Godzilla dediklerini biliyorum bana kendi aralarında.
Godzilla? Bazen şey diyoruz, sırma saç diyoruz hani kendini iyi hissetsin diye.
E benziyor. Yapacak bir şey yok. Malzeme neyse o. Godzilla deriz. Onu da ben buldum. Ben bir gün dışarıda dolaşırken bu çocuk yürüyor böyle Beşiktaş meydanda. Hop Godzilla dedim. Adı Godzilla kaldı.
Giray'a Godzilla mı diyor? <laughs> Tamamen iftira. Giray'a asla Godzilla demeyiz. Giray'a bir şey demeyiz. Yani o Giray. Giray aslında büyüyünce ajan olmak istiyormuş. Hani büyümüş ama <laughs> ajan olamamış işte. Bizim aramızda şu anda sürekli böyle ajan şakaları falan yapıyor.
Doğru, doğru. Çünkü zilli bir çocuk. Kızlara zilli deriz ya. Buna da biz böyle zilla, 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 zilla derken God da iyi anlamında yani good'dan geliyor. Godzilla o şekilde biz hitap ediyoruz. Yani zillinin zilla, Godzilla.
Giray'a Godzilla diyoruz çünkü e, kalbi çok büyük onun.
Giray'a Godzilla diyoruz, doğru, çünkü programı yerle bir ediyor, zor toparlıyoruz. Artık kurgu, montaj.